Merhaba arkadaşlar, ben Fırat ve bugün sizlerle Unturned birinci bölümü çekiyorum. Bunun devamı da gelecek. Çok güzel bir oyun. Size tavsiye ederim. Ve hemen başlayalım bir yerden. Attı bizi gene bir yere. Ve benim oyuncu arkadaşım Yusuf, Ay, kanalın ikinci kurucusu. O da bu aralar video çekmekle uğraşıyor. O sizle Minecraft multiplayer'den tutun e, Hunger Games'e kadar onları çekecek sizlerle beraber. Belki siz de gelmek istersiniz Hunger Games'te. Onları düşüneceğiz. O, o tür şeyleri çekecek. Ben de C S G O, Unturned ve diğer türde şeyleri çekeceğim. Sizle e, bir kurduk. Bir tane Steam grubumuz var. Katılabilirsiniz. Black SheepTR. Girerseniz çıkar. Black Sheep adında başka bir kanal daha varmış. Yani benim soyadımı çalmış adam resmen. Onunla karıştırmayın. Ben ayrı bir insanım. Ve biz daha iyiyiz, Türküz. Ne mutlu Türk'üm diyene. Ve hemen evleri lootlayalım. Şehre gidelim. Şansımaysa burası çıktı. Çiftlik evi. Hiç sevmem çiftlikleri. Çiftliklerde fazla bir şey yoktur. Yoksa bari bunu alalım da belki işimize yarar. Nereden gördün arkadaşım? Ama atlayıp kaç kaç. Oo, güzel benzin varmış. Vurma vurma. Traktörü daha yeni aldım birader. Bu tarafa gideceğiz. Bu tarafa mı? Tabii ki de hayır. Evet. Oyun oynayanlar varsa beraber Unturned'la serverlara girebiliriz. Yakında ben de bir server açmayı düşünüyorum. Eğer yapabilirsem, fazla şeyler anlamam onlardan.
Deneyeceğim. Elimden gelirse size I P adresini veririm. Bittiği zaman Facebook sayfamda da beni arkadaş ekleyebilirsiniz. Oradan da paylaşırım videolarımızı. İsmim Fıratcan Karakoyun. Arkadaş olursunuz bana. Ben de size paylaşırım işte o tür şeyleri. Bitince işimde anlatırım. Sanırım partnerim Yusuf da şu aralar Facebook grubu açacaktı. Düşünüyoruz öyle şeylere. Yakında belki Twitch bile yaparız. Canlı yayın. Ama düşünmüyorum yani. O tür şeyler yapabilirim. Güzel olur. Herkes beraber eğleniriz. Beraber Unturned'la oynayacağız. Oyuna update geliyor her hafta sonu. Onları takip edeceğiz. Ve sizlerle bu oyun hakkında yapılan modları inceleyeceğiz. Hemen motorlu testeremi çekip biçeceğim bunları. Bildiğiniz gibi her zombi oyununda ve filminde olduğuna üzere motorlu testere vazgeçilmez. Yalnız şehrin tamamı gelmiş yani. Şehrin tamamı bize hücum etti. Motorlu testerenin sesinden de yani vrrr. Ve şans eseri fazla bir şey kaybetmeden hayatta kaldık. Canımız seksen bir. Radyasyonumuz da doksan üç. Son aralar hastayım. Fazla konuşamıyorum. Ve laflarım da sürçme oluyor. Yani kekelemeye başlıyorum. Hastayım. Burnum akıyor falan. İstanbul'da hava nasıl bilirsiniz. Bir, bir sıcak bir soğuk. <coughs> Hemen köprüye doğru ilerliyorum. Banana kırk dört dolar mı? Anasının nikahı. Ne yaptınız abi siz? Zombiler saldırdı. Zombi indirimi, zombi indirimi. Dünyadaki son banana. Ve hazır aklıma gelmişken söyleyeyim. Benim bu zombi oyunlarından anlamadığım bir şey var. Yani kıyafet topluyorsunuz ya. Çırılçıplak başlıyorsunuz oyuna. Arkadaşım, zombiler saldırdığı zaman sen çırılçıplak dışarı mı atlıyorsun şey bulduk diye? Zombiler saldırdı diye. Yani arkadaşım, insan üstünü başını çıkartıp böyle şeyler yapar mı ya? Düşünün yani, zombiler saldırıyor, siz de çıkartıyorsunuz üstündeki başını. Ya da başka bir şey mi oluyor arkadaşım? Ben bu oyunun hikayesini bilmiyorum ne olduğunu. Oyunda notlar var. Notlar her hafta son update'inde geliyor. Bazenleri oyunun yapımcısı koymuyor.
Sonralardır gelmedi çünkü. Hemen buraları da lootlayıp nereye gideceğiz? Aa, askeri kampa yakınız. Askeri kampa gideriz o zaman. Sonra oyunun en büyük şehrine, Sramford mu? Sanırsam öyle bir şey. Oraya gideriz. Lootlarız ne bulabildiysek. Fazla gerek yok zaten. Fazla can yükseltmiyor ama gene de alalım, ne olur ne olmaz. Bir de bakarsınız mutant zombi gelir. Mayın. Biliyor musunuz, bilmiyor musunuz bilmiyorum. Ama oyunda hile kodları da var. Bilmiyorsanız videonun altına yorum olarak yazın, size gösteririm ani durumlarda hangi kodu yazacağınızı. Hani mesela diyelim ki mutant zombi geldi. Elinizdeki silah bok. Hemen yazıyorsunuz kodu. Sizin elinize istediğiniz bir silah geliyor. Yani oyunu, oyundaki silahlar var. Bir de oyuna eklenen modlar var. Modlardaki silahlar var. İşte beraber modlara bakacağız. Deneyeceğiz ne var ne yok. Oyun alemin ağzına sıçacağız. Hemen buraları askeri base'e doğru yola çıkıyorum. Var mı mutant zombi? Sanmıyorum, bir şey gözükmüyor ve burası kapalı. Hemen park edelim buraya. İnelim aracımızdan. Koş. Yarın yokmuş gibi koş. Şunları biç. Sedan'ın burada ne işi var ya? Kesin bir komutanın aracıdır. Ya da zavallı hayatta kalmış bir adamın gelip de zombi olduğu bir yerdir. Neyse, biz ne ne hemen lootlayalım buraları, ne var ne yok. Aha. Ben atalım bunu. Military tap. Koş koş koş. Aha. Burada da set giymeyi seviyorum. Böyle değişik kıyafetler giymeyi sevmiyorum. Oldu mu giydim mi tek kıyafet giyeceğim. Böyle tek, yani birisi sivil kıyafet, birisi şey kıyafet. Öyle o tür şeylerden nefret ederim. Bir tek sivil kıyafet giydiğim zaman karman çorman girerim. Resmi bir kıyafet, askeri ya da polis kıyafeti giydiğim zaman böyle full olacak. Yoksa sevmem. Üstümde ne gereksiz varsa, yani güzel olmayan onu çıkartırım. Bunlardan ne gerek varsa. Vest bulamadım. İnşallah çıkar.
Bu zombiler de çok akıllandı. Eski o eskiden oynadığımda bu kadar akıllı değildi bu zombiler. Hayvan gibi olmuşlar. Uzaktan buluyorlar ve bu arada seti tamamladık. Çok sevdim. Bakalım set tamam. Bir de gece görüş gözü çıkarsa tam olacak. Hemen alalım. Geber. Motorlu testere de ne kadar güçlü bir sesi var. Kulaklarımı sağır etti ya. Kulaklık kullanıyorum. Kulaklarımı sağır etti. Güneş tam tepede. Gezelim. Ve aracımızı atlayıp şehre gidelim. Şehir, şehirde de silah dükkanı var. Orayı lootlarız. Da nereye gidiyorsun arkadaş? Daha buradan çıkarız. O zaman şehre vardığımda videoyu devam ettireceğim. Haydi görüşürüz. Evet arkadaşlar, şehre girmiş bulunmaktayız. Arabayı patlattılar. Ben de o kadar yolu yürüyerek geldim. Bahsettiğim silah dükkanı burada. İçeride inşallah düzgün bir şeyler vardır. Hevesimi kursağımda bırakma. Evet, bıraktı. Mermi, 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 başka bir şey yok. Şunları alalım, belki silah dükkanında silah çıkar. Hemen silah dükkanına gidelim. Görme lan beni, görme kardeşim benim, görme. Kısa yol mesafe için araç kaptım bir tane. Zombiler bizi ta buraya kadar takip edecek de bu ne şeydir böyle kardeşim, her yerimi kullandınız siz ya. Bizde elli canım var. Hiç iyi şeyler olmayacak. Son biz şehri lootladıktan sonra deniz kulesine gideriz. P I'nin özel deniz kulesi kapak oyunun girişinde de görür, görüyorsunuz, hatta haritaya girişte. Ünlü deniz kulesi, oraya da baktıktan sonra videoyu kapatacağım. Hemen lootlayalım polis karakolunda ve sonra marketi.
Unutulmaz motorlu testerem. Aha. Bu ne? Cobra Box. Kırklık. Bu, bu da kırklık. Bunu alalım zaten bir paketi kırklık. Az. Bütün bir şarjör bütün bir mermi kutusunu alacak. Hemen şu polis arabasına atlayalım. Benzini azmış. Siz de sirenleri açmak istiyorsanız alt tuşuna basabilirsiniz ama ben ayarlarını değiştirdim. İki yaptım. Daha kolay. Normalde altta çalışıyordur ama ben değiştirdim. Alta bastığınız zaman sirenler çalabilir. Ben de ilk başlarda bilmiyordum. Girdim kontrollere baktım. Böyle böyle. Kontrollerde de bulamadım. Yani ne anladığımı bilmiyordum. Girdim internete yazdım. Unturned'da siren nasıl çe-, açılır? Aradığım bir video yoktu. Aradığım gibi. Bu sefer klavyedeki bütün tuşlara sırasıyla basmaya başladım. Ve alt olduğunu fark ettim. Siz de eğer merak ediyorsanız söyleyeyim. İyi ki bunları aldık. Colt lazım değil. Kalın dürbünümüz yok. Şu dürbün iyi olur. Güzel. Çok havaalanı. Sizle de beraber oraya gideriz. Uçak var mı diye bir bakarız. Ve size şöyle bir güzellik yapayım. Kaçtı kodu? on sekiz. Güneş batarken size veda edeyim. Görüşürüz arkadaşlar. Kanala abone olmayı unutmayın. Beğenmekten de çekinmeyin. Sonuçta bir beğeni bir emeğimizin karşılığı. Hadi görüşürüz. Ben kaçtım. Yenicem seni.